Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köyün başkanı benim. Bu köyün başkası benim.
Adamı da seni diyor diyor, yatırıyor diyor.
Ama arkadaşlar
Alper
Ha.
köylülere su dağıtmam lazım.
e, Okanların evine geliyordu. Hangi sıfatla geliyor Okanların evine? En yakın akraba olarak geliyor değil
Yemek
Yapmam lazım.
mi?
yemeydi, karnım aç diyordu.
Daha giymem lazım kıyafetlerimi.
Şunu yemeği yiyelim diyordu.
Ben bir konuşabilir miyim?
Ha.
Şöyle.
Buyurun, konuşturmayın.
Dinliyorum. Hı hı.
Şöyle.
Ee, şimdi bunlar Alper'e bir zaten köyde iş yapıyor, inşaat işiyle uğraşıyorlardı.
Tamam.
En sonda giyelim.
Özlem Hanım'ın babası abimin üzerine traktör aldı, onu kefil etmiş.
Tamamdır. Çok güzel oluyor.
Abim abimi kefil etmiş.
Yakıştı bana.
Hı hı.
Ee, elinde hiçbir şey yok.
Başkanım. Başkanım evde bir şey yok da bize şey verir misiniz?
Zaten bir köy çalkalıyormuş abla. Ee, bunların konuştuğuyla alakalı. O zamana kadar niye bir gün arayıp demediler ki Alper bununla konuşuyor, bilginiz var mı?
Hmm, ne vereyim? Şey hmm, biz
Şöyle
Kimse
tarlaları
Siz
çalkalanıyor.
ekeceğiz de.
kondurur muydunuz peki böyle bir şeyi?
Hmm, cidden mi?
Hayır, kesinlikle konduramayız.
Tamam.
Ama burada Okan Bey'in suçu yani
Tamam.
Peki o zaman
iş
Şimdi
yerim.
ortaklığı yapmak
ablacığım, Okan Bey'in suçunu biliyor musunuz? Eşi bir senedir benim abimin üzerine faturalı hat kullanıyor.
Bak su.
Oo.
Ee, bir de
Alper'in üzerine.
Karısı onun üzerine faturalar kullanıyor.
suyla e, dolduracağız, tamam mı köylü?
Kullanıyor Okan Bey'in eşi.
Tamam başkanım.
O madem o kadar sorumlu bir eşti, eşine hiç mi sormadı?
Ne olmuş lan burada?
Bu faturalı hat kimin, bu hat kimin, bu numara kimin diye.
Başkanım, başkanım sizler bu işin şey yapmış.
Kaç
Bir
Olamaz.
eşinizin
senedir hani bu
Bir
kaç hattı var?
Değil mi?
şeyler yapmam lazım benim. Hayır.
Bu eşimin adına.
Hayır, o diyor ki Alper'in üzerine diyor, Alper diyor.
Durun arkadaşlar. Bunu çözeceğim.
Hayır, Alper'in üzeri yok. Öyle bir hat yok. Yalan söyleme.
O zaman belki iki hat kullanıyordur. Biri Alper çıkardı.
Ha.
Hani bu telefon.
Ha kendi adını aldıysa, yoksa ben eşi, Özlem'in şeyine girdim.
Şimdi hanımefendi size katılamayacağım. Bakın siz şöyle bir anda bulunuyorsunuz.
Bak.
Faturalı hat vardı, eş bilmeyebilir.
Şöyle yapmam lazım.
Ya amcanızın kızının evine yemek yemeye, çay içmeye, kahve içmeye gittiğinizde biri de dayınızın oğlu.
Sular bitsin.
Şüphelenir misiniz ya?
Canım ben
Ya Allah aşkına.
Tamam.
konduramadım.
Faturalı abiniz, abiniz faturalı hat almış.
Ayıp bir şey akrabayız ya. Ben şimdi Ahmet'in karısından veya Ayşe'nin karısından veya onun akrabasından ama onlar uzak akrabalar.
Bu hattı sorguluyorsunuz. Siz şunu sorgulayın. Alper Bey
Yalan.
Yok dayı ya bu.
kaybetmiş. Kadın evde ağlarken, evladının yasını tutarken niye bir başkasının namusuna gidip de hat çıkartıyor, alıyor, konuşuyor?
Aa.
Bunu sorgulayın ilk önce ya.
Dengesiz.
Bence iki hat.
Abi, e, ablacığım şimdi
Bakın bunlar iki yetişkin insan. kırk yaşının üzerinde aldıydı, verdiydi. Yani bunu yabancı birisi olsa, dışarıdan birisi olsa, memleketliniz
<laughs> Avukatı görüyor musun?
Canım dedim,
olsa
Şüphelenirsin.
ciğerim dedim.
düşünürsünüz. Akrabalıkta bu aklınıza gelmez.
Kardeşlik Esra Hanım, yemeğe oturma mı diyeyim, yeme mi diyeyim?
Ya bir de artık zaten akrabayı da eve alma konusunda kafamızda soru işareti
Evet efendim, evet.
Yaşamayalım o zaman ya.
olduktan sonra yaşa gerçekten ölelim yani yaşamayalım.
Çok böyle bana kimse elinde ya.
Ama ben şuna da inanıyorum, eğer Firdevs'in dediği gibi bunlar ben acı çekerken bir buçuk yıldır yazışıyorlar ve görüşüyorlar dediğine göre demek ki gizlice arkadan e, iyi de planlamış olabilirler.
Özlem'in ve Alper'in e, ortaya çıkması, e, ikisinin bu davranışı bütün aileleri bakın daha şimdiden şu dakikada birbirine düşürdü.
Uy, yanlışlıkla oldu köylü. Tamam başkanım. Biz koy koyuyoruz.
Okan, yarın devam edeceğiz seninle. E, inşallah yarın güzel haberleri verir sana.
Tamam koyun.
Buyurun.
Çıkar mısın köylü? Başkanım çık çık.
Diyor güzel kız şimdi.
Çık çık.
Büşra.
Gülcinaz e, Şenel geliyor, buyursunlar.
Büşra bir şeyler söylemiş.
Gülcinaz Hanım'ın da on sekiz yaşındaki kızı kayıptı.
Esra ablaya.
Buyursun önce.
Başkası diyorlar. Zeynep. Ne Zeynep ya? İlla pişmiş Zeynep mi?
Gülcinaz Hanım'ın kızı on sekiz yaşında Zeynep Şener on altı Kasım iki bin yirmi tarihinden beri kayıp,
Çık çık.
Bak pişmişsin sobayı değil mi?
ailesi kayıp başvurusu yapmıştı. Ee, kızımızı arıyorduk. Ee, kızınız Zeynep'i buldum.
Ya
Allah.
Ne yaptım ben?
Zeynep buldum mu?
Olamaz.
Kızım Zeynep mi acaba?
Allah'ım. O yaş. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Kardeşinin kızı mı acaba? Hmm.
Allah'ım kurban oldum Allah'ım.
He?
Aman Allah'ım.
Abla koy o sıcak suyu içine, koy üstüne gitsin ya.
Aman Allah'ım, aman yarabbim. Yarabbim. Aman yarabbim. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah sizden razı olsun. Eslemez.
Allah senden de razı olsun. Buraya geldi.
Kilo geliyor.
Oy ben onu hiç bırakmadım. Hiç. Dün yanlış bir ifade yaptım. Onu açıklayacağım.
Biraz sonra açıkla.
İnşallah Allah'ım kurban olduğum
Başkanım ne yaptınız?
Zeynep'i bulduk sevgili seyirciler ama daha
Allah'ıma.
Yanlış ifade yapmış.
büyük müjdeyi vermek istiyorum.
Yanlışlıkla oldu.
Allah'ım benim annem, anneciğim.
Şimdi bulduk birinci haberde.
Reklamlardan sonra.
Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi ya?
Hadi.
Allah'ım yarabbim.
Ha? Kötü haber değil.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Zeynep'i buldum, getirdim. Biraz sonra kavuşacaksın.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Eyvah.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Bir tamam.
Ay.
Allah'ım, Allah'ım. Oy kurban oldum Allah'ım, Allah'ım.
Reklamlardan sonra ama.
Ay Zeynep'im. Allah'ım, Allah.
Gelecek şimdi.
Allah'ım sana şükürler olsun Allah'ım. Allah'ım beni kurtardın Allah. Allah'ım yavrumu bana bağışladın Allah'ım. Kurban oldum Allah.
Gayet sağlıklı,
Buraya da koy. Tamam şöyle.
Aman yarabbim.
gayet iyi. Sen sakinleş.
Hadi biçin.
Ha.
Biraz sonra evladını kucakla.
Oy Allah'ım sana şükürler olsun.
Evet arkadaşlar ya yanlışlıkla tarlayı biçittim.
Yavrum. Yavrum üç ay ben öldüm, uyumadım. Üç ay korktum uyumaktan, onu unuturam diye o kadar korktum ki. Üç ay uyumadım.
Ha, biz de hayatta kalalım.
Yavrumu bulmak için. Allah'ım sana şükürler olsun.
Arkadaşlar öyle biçelim.
Allah'ım, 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 Allah'ım sana şükürler olsun.
Ay Gülcinaz abla.
Allah'ım. Allah'ım, senden razı olsun.
Ha.
Oy ayaklarını öpeyim, altını öpeyim, kurban olayım.
Hayır.
Allah'ım hepinizden razı olsun. Allah'ım ben üç ay dışarılardayım. Üç aydır kapılarda geziyorum. Kapı kapı dolanıp kapıları çalıyorum.
Koyun köylüler.
Benim çocuğumun bir sesini duyum diye.
Tamam başkanım, çok sağ olun.
Ben üç ay ocak yakıp yemek pişirmedim. Hiçbir şey yapmadım. Ben çocuğumu bulmak için şu canımı bana, şimdi bana de ki şurada çıkart atlarım.
Allah yardımcısı olsun onlara.
Şu an atlarım oradan altına öyle bir gün.
Senin daha çok yaşaman lazım heyecandan.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Biraz sonra o güzel buluşma gerçekleşecek. Ee, Zeynep e, annesine, annesi de Zeynep'e kavuşacak. on altı Kasım'dan beri kayıptı bu süre içerisinde. Nerede ve nasıl bir hayat sürdü? Niye izini kaybettirdi? Bunların öncesi bunları da konuşacağız. E, Aytaç'ın e, eşi e, Büşra biraz sonra canlı yayında yine Aytaç'ın karşısında olacak, yüzleşecekler. E, Büşra e, neyi itiraf edecek? Yayın sonrasında onunla çok kısa bir görüşme yaptım çünkü o görüşmede çok önemli bir bilgi verdi ama kendisi açıklayacak bunu.
Şuradan şöyle bir tane blok alalım.
E, Havva'ya büyük sürpriz ne?
Şunu kapatalım.
Reklamlardan sonra buradayız, ayrılmayın.
Reddetti. Muhtırayı darbe girişimi olarak nitelendiren Paşinyan, Facebook üzerinden canlı yayınla destekçilerini sokağa çağırdı. Çok geçmeden kendi de eşi ve oğluyla sokağa çıktı, parlamentoya yürüdü. Paşinyan muhtıra üzerine Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan'ı da görevden aldığını duyurdu. Yetkilerinin Savunma Bakanı'na devredildiğini açıkladı. Ancak görevden alma henüz Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan tarafından onaylanmadı. Ordunun Paşinyan'ın istifası için güç kullanıp kullanmayacağı bilinmiyor.
Ordunun darbe girişimiyle karşı karşıya kalan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ı daha yakından tanıyalım şimdi. Paşinyan'ın istifası talebiyle aylardır protesto gösterileri düzenleniyordu. Aslında Paşinyan da Sarkisyan'a karşı protesto gösterileri
Ve e, bu tür darbe girişimleri.
Azad edəndən sonra bu.
Ve burada da daha yeni taze başlamış aslında iç karışıklık.
Köylüler. Şöyle. Şöyle.
Biliyor musun sen parçayı? Şarkıyı biliyor musun başından?
Elimdeki şeyleri bıraktım. Şunu.
Aldanma çocuksu mahzun yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi göründüğüne, seni sevmiyorum diyecek bir gün. Aldanma çocuksu mahzun yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi göründüğüne, seni sevmiyorum diyecek bir gün. Çok güzel şey aldanmak acı, ruhunu saracak bir büyük sancı. O durmayan yolcu sen beni kancı, hesabı vermeden gidecek bir gün.
Şansını sildim.
Hesabı vermeden gidecek bir gün. Sevmek çok güzel şey, aldanmak acı. Ruhunu saracak bir büyük sancı. O durmayan yolcu sen beni kancı, hesabı vermeden gidecek bir gün. Hesabı vermeden gidecek bir gün.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.